Dışarıya çekeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. İlk önce gizli gizli saklanıyoruz. Eslem ne görüyorsun bize söyle. Şimdi Eslem ne gördüğünü bize söyleyecek.
Aa, bir tane adam gördüm böyle.
Adam arkadaşlar Eslem galiba bizimle dalga geçiyor.
Çocuklar ki burada adamlar var ya. Arabalar var ya.
Arkadaşlar neden çocuk olmadığını açıklayayım. 20 yaş altı dışarı çıkamıyor.
Hem de hiç kimse çıkamıyor ama onlar çıkıyor tabii. Bir de polis etrafımızda dönüyor çünkü korona var.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda sohbet edeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda sohbet edeceğiz. Eslem orada. Ne oldu? Soğan, soğan, elma ve soğan.
Patlıcan soğan.
Evet arkadaşlar.
Elma yok ki bizde.
Evin gizemlerini. Evet arkadaşlar.
Anne! Anne!
Evet arkadaşlar. Şu an ne var diye siz görüyorsunuz. Biz göremiyoruz. Evet arkadaşlar. Burada sıkıştım.
Ne var orada?
Evet arkadaşlar eminim görüyorsunuzdur.
Ya hiç kimse görmüyorum.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar düştük. Arkadaşlar düştük. Beni çek. Arkadaşlar gördünüz mü düştük. Olmadı, başarısız. Çekil. Allah'tan arkadaşlar. Ben direkt buraya attım arkadaşlar. Çekiyor Eslem bizi. Bu bebekler orada ne arıyorsa. Evet arkadaşlar. Şimdi sohbetimizde ne diyeceğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar biz ne olduğumuzu bilmiyoruz.
O zaman deney yapalım arkadaşlar. Hadi gidelim.
Hadi bye bye.
Ne bay bay işte ne yap? Evet arkadaşlar ne deney yapacağız? Ah ah ay ah ah ayağım ayağım.
Ya.
Ayağım gitti. Bir bardak su.
Kahve. Su, evet.
Biz eşyaları hazırladıktan sonra videoyu başlattık. Evet arkadaşlar bir aktif x'imiz var.
Evet. Dur ben yapayım.
Deneyimize ben tutuyorum evet arkadaşlar. Sen dur tamam yeter yeter yeter. Evet arkadaşlar.
Elime ya yapıştı.
Tut şimdi tut. Bir kaşık aldım. Yeter tutuyor.
Bakın arkadaşlar.
Tamam öyle şey yapma öyle yapma.
Ayran tutabilirsin.
Burada kahve içmişlerdi. Hayır, Eslem hayır. Şimdi
Çaya benzedi.
Değil mi? Sakın böyle şakalar yapmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Tamam.
Biz şaka yapmayacağız.
Evet.
Şuradan buradan bir şey kullanmayacaktık. Başka ne kullanacaktık? Evet arkadaşlar, buzdolabından bir şey kullanacaktım ama neydi? Çıkarmayı unuttum. Evet arkadaşlar, Eslem biraz gelecek bizim deneyimiz burada arkadaşlar. Minik fare sultan geldi. Sesten dolayı kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Rengimizin biraz değişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada. Arkadaşlar rengimiz biraz koyulaşmış. Tekrar bir karıştıralım. Bakın koyulaştı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dövünce ne olacak şimdi bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? O ne? İçinden bir şey mi çıktı arkadaşlar? Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.